Dışında deprem gibi, tüm dünyayı etkileyen pandemi gibi olağanüstü etkenler dışında kesintisiz devam eden ve sadece Kocaeli'de, Marmara, Türkiye'de değil tüm dünyada adı geçen çok önemli bir sempozyumdan bahsediyoruz. Bu sempozyum sadece belediyemiz veya üniversitemiz tarafından yapılabilirdi ama yıllardır ortak akıl, birlikte çalışma kültürünün de aynı zamanda bir sembolü olarak Kocaeli Üniversitemiz, Gölcük Belediyemiz ve Gölcük Kent Konseyi işbirliğiyle yapılmakta. Ben bu sempozyumun gerçekleştirilmesinde başta Belediye Başkanımız Sayın Avukat Ali Yıldırım Sezer'e ve çalışkan değerli ekibine buradan teşekkür etmek istiyorum bu sempozyuma katkılarından, bu sempozyumu burada gerçekleştirmelerinden dolayı. Yine Kocaeli Üniversitesi rektörümüze, heykel bölümüne ve akademisyen arkadaşlarımıza buradan Kocaeli Üniversitesi'ne çok teşekkür etmek istiyorum. Keza Kaymakam Beyimiz kentle ilgili her olayda arkamızda kale gibi duruyor, bizi destekliyor. Sayın Cengiz Karabulut'a buradan Kent Konseyi adına, Gölcük Halkı adına teşekkürlerimi sunuyorum. Yine Kent Konseyi'ndeki değerli arkadaşlarım, çalışma arkadaşlarım, yürütme kurulundaki arkadaşlarım, değerli genel sekreterlerime ve tüm arkadaşlarıma buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Uluslararası sanatçılarımıza, yerli sanatçılarımıza teşekkür ediyorum ve bu sempozyumun daha yıllarca Değirmendere'mizin, Gölcüğümüzün sembolü halinde devam etmesini, Gölcük'ün kültür sanat yaşantısına ve Türkiye'ye, dünyaya katkı vermesini temenni ediyoruz. Saygılarımı sunuyorum.
Gölcük Kent Konseyi Başkanı Sayın Doktor Metin Şentürk'e teşekkür ederiz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Kocaeli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Heykel Bölüm Başkanı Sayın Doçent Doktor Hünkar Yılmaz İvenola'yı kürsüye davetimi arz ederim.
Kez düzenlediğimiz heykel sempozyumuna herkese hoş geldin diyorum öncelikle. Ben ilk defa Değirmendere'ye 2003 yılında geldim. O zamanlar genç bir heykeltıraş olarak buradaydım. Ve o tarihten bu yana Değirmendere'yim. Çok sevdim. Burada olduğum için o tarihte de çok mutlu oldum ve şimdi bu kadar aradan sonra tekrar bu sempozyumu gerçekleştiriyor olmak biz heykeltıraşlar için çok önemli. Bu yüzden bu sempozyuma katkısı olan geçmişten bugüne herkese çok teşekkür ediyorum. Bu sempozyum yerel yönetimlerle üniversite işbirliğine çok büyük bir örnek. Çok uzun süredir yapılabilmiş. Bütün Bazı atlamalara rağmen yapılabilmiş ve yurt dışında adını duyurabilmiş bir sempozyum, bilinen bir sempozyum. Ben öncelikle bu sempozyumu sahiplenen Değirmendere halkına çok teşekkür ediyorum. Buradaki işlerin benimsenmesi, sevilmesi onların sayesinde. Dolayısıyla Değirmenderelilere çok teşekkür ediyorum. Bu seneki sempozyumda da 17 günlük bir süreci sanatçılar burada çalışarak bu ortak paylaşımla yaşanan süreci yaşayarak ürettiler heykelleri. Dolayısıyla artık bu heykeller Değirmendere'nin bir parçası, Değirmendere'de yaşamaya devam edecekler. Ben tekrar bu sempozyumun gerçekleştirilmesinde katkısı olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Biz gelecek yıllarda da devam ettirmeyi, yeniliklerle devam ettirmeyi çok istiyoruz. Devam edeceğine de hiç şüphem yok. Tekrar herkese çok teşekkür ediyorum.
Heykel Bölüm Başkanı Doçent Doktor Hünkar Yılmaz Divenola'ya çok teşekkür ederiz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Kocaeli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Süreyya Temel'in kürsüye davetimi arz ederim.
Belediye Başkanım, Konsey Başkanım, değerli misafirler, sanatçılar, sevgili Gölcük halkı, Değirmendere halkı, hepinize iyi akşamlar diyorum. Sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Aslında hiç hesapta olmayan bir mikrofon uzattılar bana. Normalde improvize konuşmalar biraz tuhaf oluyor. Kusuruma bakmayın. Daha doğrusu ben sahne sanatları uzmanlık alanım. Sürçülisan ediyorsam en başından affolsun. O kadar güzel bir iş yapıyoruz ki konsey başkanımız burada bir şeyler anlatırken gerçekten keyiften aklım dolandı. Yani ben ilk defa katılıyorum bu organizasyona. Daha önce çok bilgim oldu, duyduk ama ilk defa organizasyonun içinde bulunmuş oldum. Açılışa gelemedik ama kapanışta buradayız. Bir kere emeği geçen herkese, resmi kurumlarımıza, Gölcük halkına, Değirmendere halkına şükranlarımı iletiyorum. Üniversitemizin ve yerel yönetimlerin işbirliğiyle umuyorum ki önümüzdeki sene daha geniş kapsamlı bir sempozyum düzenleyeceğimizi tahmin ediyorum. Neticede insan sosyal bir hayvandır der Aristo. Zoon Politikon'da. Yani ne kadar sosyalleşir, bir araya gelirsek, üniversiteyle halkı birleştirirsek çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Çok fazla uzatmadan sanatçılarımıza, özellikle yurt dışından gelen sanatçılarımıza I would like to say something. We are happy your performance. Teşekkürlerimi sunuyorum kendi sanatçılarımıza, eski öğrencilerimden de onlar hepsine kutluyorum. Ve hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. İyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Konuşmalarından dolayı Kocaeli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Süreyya Temel'e çok teşekkür ederiz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Gölcük Belediye Başkanımız Sayın Ali Yıldırım Sezer'in kürsüye davetimi arz ederim.
Sayın Kaymakamım, saygıdeğer konuklar, sizleri öncelikle saygıyla selamlamak istiyorum. Şimdi az önce Kent Konseyi Başkanımız kısaca bazı şeylerden bahsetti. Vizyon 2023 projesinden bahsetti. Vizyon 2023 projesi gerçekten çok önemli bir proje. Üniversite ile yerel yönetimlerin işbirliğinin somut olarak neler yapılabileceğinin örneğini teşkil ediyor. Vizyon 2023 projesinin bazı projelerinde ben de yer alma imkanını buldum. Gölcük Kent Konseyi üyesi olarak. Vizyon 2023 projesi kapsamında yapılan bir etkinliktir aslında. Bugün son kapanımını yaptığımız bu etkinlik. Dolayısıyla burada aslında en önemli faktör buna sahip çıkan Kocaeli Üniversitesi ve onun kıymetli akademisyenleri, yine çok değerli Gölcük Kent Konseyi'dir. Nihayetinde baktığımız zaman çok uzun yıllardan bu yana devam eden önemli bir etkinlik başarılı bir şekilde gerçekleştirildi. Ben bu etkinliğin gerçekleştirilmesinde öncelikle Kocaeli Üniversitesi Rektörümüz Sayın Saadettin Hülegu Beyefendi'ye vermiş olduğu desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Yine aramızda bulunan Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Süreyya Temel Beyefendi'ye, yine Heykel Bölüm Başkanı Hünkar Yılmaz Hanımefendi'ye, proje yürütücüsü ve bu süreç içerisinde kendisiyle tanışmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu özellikle belirtmek istediğim Doçent Doktor Zekeriya Erdinç Beyefendi'ye, Kent Konseyi'nin Başkanı Sayın Doktor Metin Şentürk Beyefendi'ye ve Kent Konseyi'nin aralarında yer almaktan, bir dönem yer almaktan büyük onur duyduğum Gölcük Kent Konseyi'nin kıymetli yönetim kurulu üyelerine, yine aynı zamanda heykelle ilgili çalışmalar yapılırken bir yandan da fotoğraf sanatıyla ilgili olarak sanatçıların fotoğraflarını çalışmaları esnasında çeken Gölcük Fotoğraf ve Sinema Sanatı Derneği'nin kıymetli başkanı İsmail İkiz ve değerli üyelerine teşekkür etmek istiyorum. Ben de bir dönem kendilerinde aralarında yer aldığım ve bu derneğin kurucusu olduğum için ayrıca da bir gönül birlikteliği olduğunu da bundan dolayı da yalnız bırakmadıkları için kendilerine teşekkür ettiğimi belirtmek istiyorum. Yine bugün yapmış olduğumuz törene katılan Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizin koordinatörü Sayın Nihat Abiş Beyefendi'ye, siyasi partilerimizin ilçe başkanı, Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanı Sayın Derya Çavdar Hanımefendi'ye, Kıymetli mesai arkadaşlarıma, başkan yardımcılarımıza, kültür müdürümüze, bütün gün neredeyse hiç sanatçıları boş bırakmayan değerli mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ve asıl teşekkürü gerek yurt dışından gelerek, gerekse yurt dışından gelerek sempozyumumuza katılan kıymetli sanatçılarımıza teşekkür etmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarda aynı şekilde kalite çıtasının daha da ileriye taşındığı, ilçemizin ve beldemizin Türkiye ve dünya çapında tanınmasına vesile olacak nice sempozyumlarda buluşmak dileğiyle diyor, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Gölcük Belediye Başkanımız Sayın Ali Yıldırım Sezer'e çok teşekkür ederiz. Konuşmalarını yapmak üzere Gölcük Kaymakamı Sayın Cengiz Karabulut'un kürsüye teşrifleri arz olunur.
Sayın Belediye Başkanım, çok kıymetli dekanım, üniversitemizin kıymetli öğretim üyeleri, siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri, sevgili Gölcüklüler, ben de sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu güzel aktivitenin son günü sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Ulu Önder Atatürk'ün dediği gibi sanatsız kalan bir toplumun hayat damarlarından bir tanesi kopmuş demektir. Sanata, kültüre, edebiyata verilen önem bir toplumun gelişmişlik düzeyinin en önemli göstergelerinden bir tanesidir. Biraz önce Kent Konseyi Başkanımız konuşmasında ifade ettiler. 27. defa bu programı, sempozyumu gerçekleştiriyoruz. Artık bu sempozyumun ilçemizde kurumsallaştığının bir göstergesidir bu. 27 yıl az bir zaman aralığı değil. Şöyle bir geriye gidin, 27 yıl önce bir ilçe ölçeğinde nerelerde bu tip aktiviteler yapıldığını düşünün. Zannediyorum çok fazla yoktur. Bu da Gölcük'ün diğer birimlerden, diğer yerleşim yerlerinden farkını göstermesi açısından oldukça manidar. Bu aktiviteler önümüzdeki yıllarda da genişleyerek devam etmesi bizim öncelikli hedeflerimizden biri olmalı. Bakın önümüzdeki yıl Cumhuriyetimizin 100. yılını idrak edeceğiz. Ve buradan bir öneride bulunmak istiyorum ben. Önümüzdeki yıl yapılacak sempozyumun Cumhuriyetimiz temalı bir çalışma olmasını arzu ediyoruz, bekliyoruz.
Bizler de önümüzdeki günlerde oluşturacağımız komisyonlarla Cumhuriyetimizin 100. yılını her aya bir etkinlik olacak şekilde planlamayı düşünüyor idik. Bu sempozyumda, önümüzdeki yıl gerçekleştirecek olan sempozyumumuzda Cumhuriyet temalı olması, Cumhuriyetimizin 100. yılının kuruluşu temalı olması oldukça önem arz ettiğini ben düşünmekteyim. Burada birkaç güzelliği beraber birlikte yaşıyoruz. Bunlardan en önemlisi üniversite, yerel yönetim ve merkezi yönetimin işbirliği. Yakın zaman öncesine kadar yerel yönetimlerle üniversiteler ve merkezi idare arasında bu kadar yoğun bir işbirliği maalesef yoktu. Ama şimdi bakıyoruz, özellikle Kocaeli Üniversitemiz ve Kocaeli Üniversitemizin çok kıymetli rektörümüz bu konuda işbirliği hususunda oldukça sıcak bir yaklaşım sergiliyor. Bunu ilçemizde eğitim öğretim devam eden yüksek okullarda da görüyoruz. Yüksek okullarımızda da sanayi, yerel yönetim ve üniversite işbirliğinin en güzel örneklerini görme şansına sahip oluyoruz. Bu birlikteliğin, bu işbirliğinin, bu koordinasyonun bundan sonraki süreçte de yoğun bir şekilde devam etmesini temenni ediyorum ve sempozyumun gerçekleştirilmesi konusunda emek sarf eden, gayret gösteren, yakinen bildiğim için söylüyorum, sanata ve kültüre oldukça önem veren başta kıymetli belediye başkanımıza, kıymetli çalışma arkadaşlarına, birçok örnek projeyi hayata uygulamaya sokan kent konseyimize, nitekim çalışmalarını buradaki arkadaşlarımız yakından biliyorlar. Üniversitelerimize, çok kıymetli sanatçılarımıza çok teşekkür ediyorum ve önümüzdeki yıllarda bu sempozyumun daha da gelişerek, daha evrensel bir hale gelerek devam etmesini temenni ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı olsun sempozyumumuz.
Konuşmalarından dolayı Gölcük Kaymakamımız Sayın Cengiz Karabulut'a çok teşekkür ederiz. Kapanış programımız hediye ve sertifika takdimimizle devam edecek. Ben öncelikle Bulgaristan'dan sanatçımız Milena Taneva'yı davet ediyorum. Kendisine hediye ve sertifika takdimimiz Gölcük Kaymakamımız Sayın Cengiz Karabulut'tan arz olunur. Sanatçı.
Sayın Kaymakamımıza çok teşekkür ediyoruz.
Başkanım biraz daha ortaya alsak mı? Arkada kürsü kötü çıkıyor da. Şöyle solunuza. Teşekkür ederim. Tamam, burada. Biz de bakalım. Thank you so much. Buradayız. Buradayız. Buraya bakalım. Efendim buraya doğru döner misiniz? Bana doğru. Evet. Teşekkür ederim. Tamam mı? Efendim buradayız. Efendim buradayız. Burada. Teşekkür ederim.
Kent Konseyi Başkanı Doktor Metin Şentürk'e ve
Buradayız efendim.
Zekeriya Hocam bekleteceğim. Diğer asistanımız Ramazanoğlu Ahşap Heykel Sempozyumu kapanış programı kapsamında protokol konuşmaları, hediye ve sertifika takdimi bölümü sona ermiştir. Siz değerli protokolümüze, değerli tüm katılımcılarımızı öncelikle Gölcük
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you my inner mystery.
I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll fix it, fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll try and to change it. I wanna be loved by you. Loved by you. Loved by you.
Eserimde küplerin düşüncelerine göre doğanın formunda geometri olduğunu düşünüyorlar. Ben de öyle düşünüyorum. Temelinde geometri olan bir form gittikçe tekrar bir organikleşiyor ve temeline ulaşmaya çalışıyor. Temelindeki küplerde temelindeki geometri
Bak.
böyle bir form
Bak.
uzanış.
Yani tek bir yontulmuş bir şey. Taburenin üzerinde yani sembolik bir tabure bir
Hayırlı olsun. Sayın Hocam aynı zamanda
Gir alta gir.
olarak kendi eserini buraya koymuş oldu. Evet. Herhalde tek renkli heykelimiz bu. Renkli olarak tek
Bir de şu parmak.
Aynen.
Hangi mevkide oynuyorsun?
Gölcük Gençler Birliği.
Gençler Birliği. Oynadığınız mevkiyi merak ediyorum.
Orta saha.
Sen orta saha, sen?
Ben sağ bek, sol bek genelde. Ben sağ bir kere beni ben genellikle forvet.
Sen forvet. Oo, kaç gol attın?
Ben hem sağ bugün ben gol attım. O da penaltı.
Aferin. Penaltıda. Tebrik ederim.
Küçükleri acıyor o yüzden.
Kutluyorum sizleri. Bravo.
Sen de gol attın. Ben bir kere forvet oldum o kadar.
Hadi bakalım. Sanatçımız Sait. Sait'in çalışması. Böyle iki figürlü bir şey. What's your conception? Maybe you...
Yani 20 çarpı 6 dersek zaman içerisinde
Daha önce yapılmadığı olmuş mu? Yani tarihiyle ilgili
27 defa yapılmış efendim. Yapılmadığı